Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Umutcan ve bugün sizlerle Lucky Block modu oynuyoruz. Şimdi hemen başlayalım şu Lucky Block işine. E, altmış dört artı yirmi sekiz çok fazla yapmışım ve neden flat dünyada yaptım? Çünkü normal dünyada bazı yerlerde yani ağaç mağaç oluyor. O yüzden ben de e, direkt flat dünyada daha çok yer bulunabilsin diye öyle yaptım yani. Şimdi ne çıktı? Ha, stone. Oh my god. Şu iron'ları al. Uh, gelmedi o gold block. Gold bloklar e, hatalı olmuş bence. Çünkü düş... <gasps> Allah belanı. Ya hayır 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 hayır. Oh my... <laughs> Kurtuldum. Şu parmaklığı al ve buraya koy. Var onlardan zaten. Hadi kır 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 kır. Deri set. Ha, ama Lucky Block gelir. Lucky Block gelme. Allah be. Gelenleri o zaman buraya koyacağız. Dur. Allah. Abi seviyorum sizi ya. Bu ne ya? Abi öleceğim yalnız. Yalnız öldüm. Şimdi şöyle bir şey yapalım o zaman. En fazla üç üç kere ölme hakkım olsun. Ya. Şunu şuraya koy. Şimdi crafting table'a gideceğim ve bir tane diye zırh yapacağım yani. Şimdi ne yapabiliyorum? O zaman bak. Bir tane göğüslük yap. Bir tane de bacaklık. Geri kalanı da full deri ol. Hah, tamam, güzel set olduk. Şimdi devam edelim. yirmi bir tane ve ve bam. Oh. Abi nasıl ses çıkartıyorsunuz siz ya?
Bak bak ne kadar pislikler ya. Arkadaşları ölüyorlar. Arkadaşları ölüyorlar yalnız. Çok güzel cümle kuruyor. Arkadaşları falan ölüyor. Yine de yardım etmiyorlar. Ee, yine diamond falan. Abi korktum ya. Ayıp ya. Hoppala, orada diamond set var. Ama almak istemiyorum. Korktum. Bir dakika, az önceki buglu oldu yalnız. Şöyle oldu. Yani iki kare birden oldu. İkisi de birleşik oldu. Bunda ayrı ayrı oldu. Az öncekinde bug oldu. Ama ben bunları kıracağım. Abi yapma. Bundan böyle kurtulunur. Tamamdır. Bunu da hallettik. Ya al işte. Oha, bug'a girdim. Hoppa, böyle çıkılır yani ya. Bu kadar basit. Bakın e, Minecraft ayıp ama hep bunlar geliyor, çok sıkıldım. Minecraft'ın bilgisayar sürümündeki Lucky Block'lar bence daha iyi. Abi yeter ama ha, bunlar da inatla mı oluyor? Anla kim? Anla kim ne? Yemek yok mu? Ayıp. Ayıp ama. Abi orduyla geziyorlar. Öldüm öldüm. Abi ayı gibi giriyorlar ya. on dört artı altmış dört Lucky Block. Barut. Bakın şimdi size pro bir okçu göstereceğim. Bak şimdi bak bak. Buradan şuradaki ineği vuracağım. Bam. Vuramadım. Çok proyum. Desem yalan olur tabii ki de. Ya ölmüyor. İneği ölmüyor. Aa, bip. İneği ölmüyor. Öldü. Koyun da öldü. Koyun ölmedi, şimdi öldü. Kaç tane okum varmış? elli sekiz, elli dokuz ok. Hmm. İyi ok aslında.
Hoppala. Hop hop hop. Ve bam. Yine diaset. Bundan önce bir video çektim. Ama mobizenim sorunlu benim ya. İkide bir ses kayması oluyor bende. O yüzden yine silmek zorunda kaldım. Çok manyaklık yaptım. Niye böyle oldu? Bir şey anlamadım. Kafiyeli konuşma keyif. Kafiyeli sözler nokta com'dan alınmış. Abi yalnız bir şey çıkmadı ha. Abi bir şey deneyeceğim. Balta, bir dakika, kazma haricinde başka bir şeyle kırılırsa bunun içinden eşya çıkıyor mu? Onu bir deneyelim bakalım. Oo. Eh. Ya ayıp. Ya bir şey yaptıracağını bir şey yapacağım, onu da yaptıram-, yaptırmıyorsunuz ya. Bu ne ya? Bu nedir ya? Öl lan. Sen de öl lan. Sen de öl lan. Lan. Ölsene. Manyak şey. T N T. Nereden anladım? Çünkü duman çıkıyor ve bam. Woohoo. Allah, envanter ölüyor şu anda. Kötü şeylerden <gasps> dolayı. <laughs> Abi efsane çıkış yaptım orada. Ha, iron kılıcı al, al işte. Birini koymak zorundayım. Ha, tamam. Ha, şöyle deneyelim. Abi ayıp. Bak. Şansa bak ya. Bendeki şanssızlığı görenler. Abi ben çok şanssızım. Cidden ben çok şanssızım. Bunu burada öğrendim yani. Bu ne ya? Bakın hem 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 okum şey tuzağına yakalandım. Daha önce yakalanmamama rağmen hem de zombiler çıktı. Al işte. Bak. Bak. Abi ayıp. Ayıp ama bu ne? Bu ne ya?
Ulan var ya. Bunu al lan. Bunu da ye. Bunu al, headshot. Öl lan. Attığım hepsi tutuyor. Vurmadan ölüyor. <laughs> Creepy. Creeper. Patlayan bip diyoruz biz buna. Öl lan. Öl. Sana öl dedim. Öldü. Okla üç vurdum, kılıçla bir vurdum anasını satayım. Ne anladım ben bundan? Demek ki kılıç oktan daha güçlü. Headshot. Ne güzel attım lan. Abi yalnız bana yemek lazım. Yemek vardır inşallah. Bir tane bile abi örümcek gözünü yemek istemiyorum. Örümcek gözünü yerseniz ölürsünüz. Yani yarım kalbiniz falan gider. O yüzden ben örümcek gözünü yemiyorum. Abi yalnız hep kötü şeyler çıkıyor ya. Canavar çıksa nasıl satayım, canavarı istemem. Bunları da istemiyorum. Hoppa yemek. Havuç önceden bir dolduruyor diye biliyordum. Artık iki olmuş. Bak gene bir doldurdu. Heh, oh be. Şimdi altmış bir. Yani çok zevkli bu. Tek kişilisi biraz kötü de. Ee, böyle multiplayer falan çok güzel. Bunun. Ne bunun multisi gelecektir ve yine T N T çıktı, çaktırmayın. E bam. Ş- bak tahmin ediyorum bundan kötü şey çıkacak. Bu ne ya? Minecraft benle geyik geçiyor. Abi ayıp. Ayıp. Ayıp ama ya. Bu ne ya? Bu ne? Shift'ten shift basmışım. Abi gel şimdi yine öldür şunları ya. Bak. Ana kendi öl lan. Ölüye saygı. Hoppa. Ha sadece oklar aldım za. <laughs> e, altmış dört tövbe estağfurullah. Ayıp ya. altmış dört artı otuz bir ok.
Hah, tamamdır. Allah ya. Şunu koy. Şöyle bir şey deneyeceğim. Allah. Ya, kır şunu. Köşeye çıkacağım bence. Hayret. Hayretler içerisindeyim. Hayretler. Şimdi buradan doğru dokuzlu kıracağız. Bak ben... Abi şanssızım. Bu ne? Havadan uçtum resmen. Ayıptır. Ya canım aldı. Siz öldürün, siz öldürün. Bir siz kalmıştınız anasını satayım. Çaktırmayın, hep siz öldürüyorsunuz. Ölün lan artık. Öldüm. Abi. Ya o hayvan gibi zombi dövdüm. Ama ateşten öldüm. Bu nasıl bir şeydir ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Dur şunun etrafından dolaşıp aldık. Şimdi havuç yedi tane. Abi. Abi ya siz çıkmadınız ama ayıp. Bak ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Ay. Patla sen. Allahu Akbar. Bom. Mal. <laughs> Za. Creeper'ları. Creeper'ları. Neyse arkadaşlar, o zaman son üç tane daha Lucky Block açıyoruz ve yine T N T çıktı. <laughs> Azza. iki Gapple. Ha. Oha. üç. Oha, ölmedim mi lan? Ruh geldi. Oh my god. Neyse o zaman arkadaşlar. Bir dakika, şöyle yapmam lazım hemen. Sonra şunu da yap. Neyse o zaman arkadaşlar, tekrar bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı ve de abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.